Selamlar. Şimdi bu videonun adını ben ne koysam onu bilemedim. Çünkü bazı genç arkadaşlar, e, gençlere tavsiyeniz nedir? Gençliğe hitabeniz var mı diye böyle habire sorup duruyorlar. Ancak tavsiye vermeyi çok sevmediğim için. E, neden? Çünkü tavsiyeler sadece verene faydalıdır. O da kendi içini rahatlattığından dolayı. Ben yani ne dersem diyeyim aslında insanlar kendi bildiklerini okuyacaklar. Ben de dediğimle kalacağım. Tavsiyeden ziyade bilgi vermek önemli. O bilgiyi de kişi nasıl e, kullanacağına dair kendisi karar vermeli. Yani dediğim gibi çok anlamlı bulmuyorum tavsiye vermeyi. Ben bildiğim bazı şeylerden bahsedeyim size. Yani şimdi şeyden bahsediliyor. Özellikle işte bu içinde bulunduğumuz durum çok sıkıntılı bir durum. Yani bu geçen videoda bahsetmiştim. Yozlaşmanın dibini yaşıyoruz. Ee, bu içinde bulunduğumuz durumda hakikaten bir şey ne kadar kötüye gidebilirse artık dibe dayanmış durumda. Bundan daha kötüsü olmaz diye düşünüyor insan. Ama bir bakıyorsun çıkıyorlar politikacılar, din adamları. Bu çok yüce isimler var böyle işte Bill Gates gibi tipler var. Bunlar yine inanılmaz şeyler yapmaya devam ediyorlar. Bu arada ee, masum insanlar da ne yapacağını düşünüyor. Ne yapacağını şaşırmış çünkü üst üste. Dikkat ettiniz mi? Filmlerde hep böyle bir şey vardır. Ee, işte kötü adam iyi adamı kovalar falan. Böyle e, bir darbe yer kötü olan düşer. O arada adam diğeri tekrar kaçmaya başlar. Bu yapılacak en büyük salaklıktır aslında. Madem vurdun ve yere düşürdün, onu öldür e, ya da etkisiz hale getir. Tekrar, ama o zaman film biter de <laughs> o yüzden olmuyor. Ne oluyor? Sonra tekrar peşinden koşmaya başlıyor. Tekrar uğraşıyorsun. Ee, işte kötülüğün bugün normal insanlara, namuslu insanlara yaptığı da bu. Arka arkaya o kadar çok darbe iniyor ki daha bir tanesinin acısını hissetmeden, anlayamadan bir diğeri geliyor, bir diğeri geliyor. Üstünüze o kadar fazla yük geliyor. Dolayısıyla gakkuk edemiyorsunuz. Ee, bir de yeni sosyal medya yazısı çıkardılar. Hayırlı olsun milletimize. Bu durumda insanlar ne yapacağını şaşırmış durumda. Okuldan bahsediliyor. İşte ne okusam, ne yapsam, nereye gitsem. Ben söyleyeyim size, yani bu benim kişisel fikrim tabii, doğru da olabilir, olmayabilir.
Ne okursanız okuyun fark etmeyecek. Yani bütün işleri zaten yapay zeka alacak, insanlar işsiz kalacak. O işsiz yığınlara ne olacağını siz düşünün artık. Ben burada böyle tam böyle felaket tellalı gibi konuşmak istemiyorum. Çünkü yapay zeka her şeyi, sanat da dahil olmak üzere yapay zeka her şeyi insandan daha iyi yapıyor. E, gereksiz faydasız insanlara ne olacağı konusunda biraz araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Ya da e, yakın örneklere bakabiliriz, hayvanlara bakabiliriz. Mesela biz hayvanlara neler yapıyoruz? Ya da şimdi işsizlik, zaten işsiz insan e, kendi kendini bir şekilde cezalandırmaya başlıyor. Normalde işsizlik insana yararsız olmak gibi bir his getirdiği için kendini kötü hissetmeye başlıyor. Bundan kurtuluşun yolları var tabii, yani faydalı bir şeyler yapmak, ama ona daha sonra geleceğim. Şimdi okul mevzusunda bir kere eğitim sistemi dibine kadar yozlaştığı için siz hangi okulu okursanız okuyun yanlış şeyler okuyacaksınız. Hayatta hiçbir zaman işinize yaramayacak, hatta zarar görecek şeyler öğreneceksiniz. Yani zarar verecek şeyler öğreneceksiniz. Şimdi burada e, ben sürekli hani bu beslenmeden, sağlıktan falan bahsediyorum ya burada. Buradaki olay şu, doktorların gördüğü eğitim tamamen yanlış temeller üzerine kurulu olduğu için, çünkü amaç bu, yani insanlara zarar vermek. Ee, bu yeni bir şey de değil. Ee, bin dokuz yüz otuzdan beri işte daha önce anlatmıştım. Bu Carnegie Group'la Rockefeller e, ilaç firmalarını tekelleştirdikten sonra, ki bunlar iblis dölüdür. Eh, böyle müfredatı, yani tıp fakültelerinde okunan müfredatı, işte bu diyetisyenlerin gördüğü eğitim bu yöne doğru gitti. Avukatlık da okusanız fark etmeyecek, ne okursanız okuyun. Bakın e, yapay zeka doktorun yaptığı işi de elinden alacak, avukatın yaptığı işi de elinden alacak. Zaten otomasyon arabalar çıktı ortaya, yapay zeka ile ilerleyen. E, bu durumda <clears throat> ne okuyayım, ne yapayım, okula giderken bana cız yapmak istiyorlar. İşte bana bunu çok sordular. Ee, ben ne diyebilirim ki? Yani birçoğunuz istemeden e, yaptırdı bunu. Verdiğim cevap belliydi. Hayatına ara vereceksin. Bunların daha kötüleri de çıkacak karşımıza. Ee, onu iyice bir düşünün. Yani bakın orada eğer sizi zorluyorlarsa bazı şeylere bir hesap yapmanız gerekiyor. Bir tartıya koyun. Yani benim hayatım mı daha önemli? Yoksa oradan alacağım siktiri boktan bir diploma mı, bir sertifika mı daha önemli?
Çünkü D N A'nızı değiştiriyorlar. <laughs> Çok ciddi işler peşindeler. Bu vücut her şeyi atabilir tabii. Ayrı bir mevzu da ona belki daha sonra gelirim. Burada karar vereceksiniz yani. Ee, hayata ara vereceksiniz. Ben öyle yaptım. Ve beni bu mesela hani herkesi evlere kapattılar ya, insanlar depresyona girdi. Feci bunaldılar, kilo aldılar, sağlıkları bozuldu, şu oldu, bu oldu. Ben ve benim gibi düşünen birçok insana hiçbir şey olmadı. Ben yine mutlu mesut yaşamaya devam ettim. Çünkü insanlar kendi başlarına kaldıklarında ne yapacaklarını da bilmiyorlar. Yani e, hep insan, bakın en büyük hata şu bana göre. İnsan dünyaya geldikten sonra böyle bir sürü kötü şey görüyor. E, ailesi belki zengin değil, para sıkıntısı çekiyor. E, çevresi bozuk, ıvır zıvır falan. E, bakıyor ki her yerde bir sürü hoşuna gitmeyen durum var. Şunu düşünüyor. Yani bu, bu ben beni bu dünyaya niye getirdiniz? Yani bu hayat benim için ne ifade ediyor? Anlamsız bulmaya başlıyor. Bu da nihilizme gider. Çok kötü bir şeydir o da. Ee, şimdi burada yaşam gerçekten sizin için ne ifade ediyor sorusundan ziyade şöyle düşünmenizde fayda var. Siz bu hayat için ne ifade ediyorsunuz? Çünkü mutlu olmak en temelde parayla falan ilgili değildir. Ha, böyle direkt fakirlik e, mutsuzluk getirir. Onu, onu <laughs> söyleyebilirim. Ama çok büyük para da mutluluk getirmiyor. Yani mutluluğun, uzun vadeli mutluluğun böyle parayla, lüksle falan ilgisi yok. Burada e, mutlu olabilmek için maneviyat gerekiyor. Maneviyat dediğiniz şey de vermekle alakalıdır. Yani şimdi insan egosu gereği bencillik yapıyor ve bu yaşam benim için hiçbir şey ifade etmiyor deyip intihara kadar gidiyor bu iş. Burada e, yapmanız gereken, siz hayat için ne ifade ediyorsunuz? Birine bir değer kattınız mı? Birinin hayatını kurtardınız mı? Birine maddi ya da manevi bir yardım ettiniz mi? Yani hayat benim için bir şey ifade etmiyorsa ben hayatı anlamlı hale getireyim diye düşünmeniz gerekir. Tabii ki herkesin acısı kendisine çok büyüktür. Yani daha önceki videolarda bir, bir yerde anlatmıştım. Ben bir çocuk düşünün mesela, beş yaşında bir çocuk, işte ona en iyi ayakkabıyı almışlar. En pahalısını almışlar ama yolda başka bir çocuk görüyor. Boktan bir ayakkabı fakat kenarlarında ışık var. Basınca yanıyor sönüyor. Görmüşsünüzdür o sevimli ayakkabılar. Bana niye bundan almadınız diye bağırıp çağırmaya başlar. Ya da benimkinin bir çizgisi niye eksik diye bağırıp çağırmaya başlar. Bu şimdi, bu şimdi size komik gelebilir tabii. Ee, gülersiniz ama aslında o çocuk için gerçekten büyük bir derttir.
Dolayısıyla kimin derdi daha büyük e, mevzusuna girmeyeceğim ama yaşanan çok büyük acılar var. Ve bu dünyada bitirilmesi gereken acılar var. Ee, yaşanması gereken acılar var. Siz istiyorsunuz ki her şey böyle armut piş ağzıma düş şeklinde olsun. Bana gelsin babam araba alsın, bilmem ne yapsın falan, işte para versin. Kızlar beni sevsin. Bir yere girdim herkes böyle ikiye yarılsın, herkes bana baksın, <laughs> ıvır zıvır falan. Bunlar e, herkesin hoşuna gider. Egoyu okşar çünkü. Güzel şeylerdir. E, ego kötü bir şey de değildir. E, işte bu ego, ruh, beden dengesiyle alakalı bir video yapmıştım. E, şurada linkine bakabilirsiniz. Bu dengeleri kaybediyoruz biz. Ya hep bedeni dinliyoruz ya e, hep egoyu dinliyoruz. Ruhunu yani bilincini peşinde giden yok. <clears throat> İçine dönen yok. Çünkü insanın içine yapacağı yolculuk en zor yolculuktur. Ve e, bu yolculukta insan kendi arayışına girer, kendi kavgasına girer. Yani kendi kendiyle kavga etmeye başlar. Kendini yargılar, kendini eleştirir. Bu sıkıntılı bir durumdur ama gereklidir de aynı zamanda. Yani bunu siz yapmazsınız çünkü başkaları yapar ve başkaları yaparsa çok daha acımasız yapar. Ee, egonuzu ezer. Şimdi okul mevzusu. Okul ne işe yarar onu söyleyeyim ben size. Ee, bu aslında eğitimle ilgili gibi görünüyor da tam tersidir. Okul insanı geri zekalı yapmak içindir. Ve ben sayısız geri zekalı akademisyen görüyorum. Özellikle bu beyaz yakalılar çok iyi eğitim görmüşler. Bilimin peşine takılmışlar. Fakat o bilim diye kabul ettikleri şeyler onun bilim falan değil o. O bir salaklık. Özellikle eğitimli olanlar en salakları. Böyle yüce yüce ünvanlarla çıkıyorlar. Ee, insanlara zarar verecek hesapta bilimsel yöntemlerden bahsedip bunlarla ilgili böyle şeyler anlatıyorlar sürekli olarak. Ee, bu yolda gidiyorlar yani. Burada dikkat edilmesi gereken hususlar var. Okul benim zamanımda iyiydi mesela. Benim ilkokulda öğrendiğim bilgileri şimdi ortaokulda öğrendiğim bilgileri üniversitede öğretmiyorlar. Yani e, okuma yazmayı bilmeden mezun olan tipler var ya. Bu kadar da olmaz diyor insan. Ama bu nasıl oldu? İşte altmış sekiz kuşağında iyi eğitim aldıkları için dünyada bir sürü devrim olmaya başladı ve şöyle bir hesap yaptılar. Biz bunlara biraz fazla iyi eğitim verdik galiba. Ee, bu eğitim sistemini bir yozlaştıralım bütün dünyada. Ondan sonra bugün geldiğimiz noktaya geldik. Yani herkesi salaklaştırmaya çalışıyorlar, robotlaştırmaya çalışıyorlar. Nasıl ya, ben onca sene boşuna mı okudum? Evet, boşuna okudun. Hatta boşunadan daha kötü bir duruma geldin. Çünkü Robotsun. Yani diyelim doktorsun. İçeriğini hiç bilmediğin bir ilacı, hiç tanımadığın, yüzüne bile bakmadığın hastaya reçete ediyorsun. Yani sana yukarıdan dayatılan bir emir var, onu uyguluyorsun. Asker bile bu kadarını yapmıyor savaşta. Sen ne verdiğini, ne yaptığının farkında mısın? Farkında değilsen geri zekalısın. Farkında olarak yapıyorsan o zaman kötüsün. Şimdi böyle bir durum var. Dolayısıyla okulda size ne okursanız okuyun tam olarak olması gerektiğini anlatmayacaklar. Öğrenmek istiyorsanız eğer okulda okuduklarınızı tamamen unutup baştan başlamanız gerekiyor. Bizler binlerce milyon yıllık insanlığın birikimini çöpe atıp, ki anlatılan tarihte yanlış zaten, uydurma. Biz bu bilgilerin hepsini çöpe atıp yüz senede en iyisini yaptık diye ortaya çıktık. Böyle bir gerizekalılık olur mu arkadaş ya? Binlerce yıllık eğitim mi daha değerlidir? Birikim mi daha değerlidir? Yoksa senin yüz senede hap yaptım ben, alın bu hapı yutun demek mi daha iyi? Elektronik cihazlarla kandırılıyoruz. Yani bu işin yolu budur. Bakın hep algı yönetimidir bunlar. Burada e, milyon dolarlık tıbbi cihazlar, beyaz önlükler, kalın kitaplar, ezbere dayalı. Ezbere dayalı eğitim zaten insanı gerizekalı yapar çıkar. Yani e, işte böyle yıllarca okunmuş okullar, yüce ünvanlar sayesinde insanların gözü boyanıyor ve insanlar da buna aldanıyor. Dolayısıyla bu, bu saatten sonra eğitim sistemini öyle çok fazla da o diploma almayı falan ciddiye almayın. Hani diyeceksiniz ben o zaman bir iş başvurusu yaptığımda benden diploma isteyecekler. Bakın siz işi öğrendikten sonra diplomaya ihtiyacınız yok. Bir şekilde yolunuzu bulursunuz, onu söyleyeyim size. Ee, ama işte okulda öğrendiğim her şey eksiksiz doğrudur diye düşünürseniz yani yanlış düşünürsünüz bana göre. Okul anca şu işe yarar, e, sosyal bir çevre edinirsiniz. Değişik insanlarla tanışırsınız. Dolayısıyla e, bunlar ileride işinize yarayabilir. Dostluklar edinirsiniz. Yani e, ne kadar insan tanırsanız, ne kadar yer gezerseniz, ne kadar çok kitap okursanız, ne kadar çok film izlerseniz, değişik kültürlerle tanışırsanız, farklı gıdalar tadına bakarsanız ufkunuz o kadar genişler. Ama köyünden dışarıya hiç çıkmazsan, bu budur şu şudur diye öğrendiysen ve bunlar doğrudur diye düşünüyorsan orada yapacak bir şey yok. Yani e, bu şeyler e, eğitimde işinize yarayacak tek şey Kurduğunuz sosyal ilişkiler olacak. Onun dışında başka bir yararı yok. Hatta zararı var diyebilirim hayatınızdan, çünkü zaman çalıyor. Okulda harcayacağınız o dört sene, altı sene aslında verimli bir şekilde kendiniz çalışsanız çok daha başka yerlere gelirsiniz. Ki sanatçılara da bakın mesela, iyi müzisyenler, gerçek sanatçılar böyle fakülteden mezun olmuyorlar, sokaktan geliyorlar. Bu her konuda böyle. Bir bilimsel bir icadı o okulu bitirmiş adam yapmıyor. Sokakta belki ok- okuma yazması bile olmayan adamlar yapıyor bunları. Bunun tarihte birçok örneği var. Neyse, şimdi bu gelelim şeye. Hmm, biz ne yapacağız bu durumda? Ne yapacağınızı söylemek bana düşmez. Dediğim gibi yaşanacak acılar var. Bu acıları bitirmek gerekiyor. Ama şimdi bakın, iyi ile kötü arasındaki farkı bilmeden neyin ne olduğunu anlayamıyoruz ya hani. Artık şu geldiğimiz dönemde bu çok da gerekli değil. Çünkü şu var, başkalarının tecrübelerinden faydalanabilirsiniz. Yani diyelim ben şu teli alıp buradaki prize soktuğumda çarpılacağımı bilirim. Niye? Çünkü bu daha önce olmuştur, gerçekleşmiştir başkalarının, ama ben çok salağımdır. Ee, bunu bana anlatmışlardır. Bak elektrik seni öldürebilir bile diye bilgi de vermişlerdir ama illa kendim denemek isterim. Bunların her şeyi denemeye gerek yok. Daha önceden yapılmış ve bunların tecrübelerinden faydalanarak işi bir adım ötesine gidip kendinizi geliştirebilirsiniz. Yani e, illaki her şeyi deneyimlemeye gerek yok. Bugüne kadar deneyimlenmiş bir sürü şey var. Ama bunun için ne yapmanız gerekiyor? Eğitim gerekiyor. Eğitim de işte okulda olmuyor. Yani o size kalmış. Yani çok değerli kitaplar var. Mesela daha önceki videolarda bir sürü örneğini vermişimdir. Ee, son zamanlarda yazılan kitaplardan bahsetmiyorum. Yani yüzlerce yıl önce, binlerce yıl önce yazılmış kitaplar bence daha değerli kitaplar. Çünkü biz sürekli bir şeyleri e, tekrarlıyoruz. Mesela Schopenhauer'ı okuyun. Yani böyle birazcık negatif bir adam olmasına rağmen pozitif bilgiler de vermiştir. Schopenhauer'ı severim. E, mutlulukla ilgili, konuşmayla ilgili bir sürü e, yazdıkları var Schopenhauer'ın. Onu tavsiye edebilirim. E, aklıma geldikçe de orada burada şey yapıyorum. Örnekler veriyorum zaten kitap. Ne okuyacağım diye soruyorsanız.
Şimdi korku burada için insanların üzerine çok fazla geliyorlar. Niye geliyorlar? Onu an, yani o çok uzun bir mevzu. E, amaç nedir, şudur budur falan. Ben başkaları anlatıyor bunları. Onlardan dinleyin. E, komplo teorilerine girmeyeceğim. Komplo teorisi de değil aslında. Gerçeklerden <laughs> bahsediyorlar ama e, bazı gerçekler e, inanılmayacak kadar manyakça inanmıyorlar insanlar, onu görmesine rağmen inanmıyor. Bir de e, kesinlikle yalan ama inanması çok keyifli olan e, yalanlar bunlar. O yüzden insanlar bunlara meylediyor. O da işte sizin sınavınız oluyor. Yani düşündüğünüz her şey de sizin kendi gerçeğiniz oluyor. İnandığınız her şeyi yaratmış oluyorsunuz. Eğer bu dünyanın kötü bir şaka olduğunu düşünüyorsanız bu dünya sizin için kötü bir şaka haline gelir. Bu dünyanın cehennem olduğunu düşünüyorsanız bu dünya sizin için cehenneme döner. Bu tamamen sizin elinizde aslında. Ben bunu söyleyebilirim. Ee, şimdi burada bu yaşanacaklar e, çok ağır geldiği için insan ne yapacağını şaşırıyor. Ama bu bilgiyle olur. Yani bilgidir sizi kurtaracak olan. Fakat o bilgiyi televizyondan, so- sosyal medyadan, ana akım medyadan alamayacağınızın garantisini verir. Yani zaten orası tam bir çöplük. Sizi kullanmak isteyenler bu, bu yolda ilerliyor. Yani onları kullanıyor. Sizi böyle sömürüyorlar. Onları bir kapatıp farklı alanlardan araştıracaksınız mevzuları. Her zaman oturup ders çalışmanız gerekiyor. Öyle düşünün biraz da. Ama bu keyifli bir ders çalışmadır. Kendi kendiniz isteyerek yapacaksınız. Başka türlü öyle zorla güzellik olmaz. Yani ben anlamak istemiyorum. Anlamazsan anlama. Bana ne? Ama bir yerde birisi bir şey söyledi. Bunun tam tersi de doğru olabilir. Adamın dediği de doğru olabilir. Aynı zamanda hem tersi hem düzü doğru olabilir. Ve doğrular, gerçekler duruma, şartlara göre de değişebiliyor. Hiçbir zaman bir şey tam olarak doğru ya da tam olarak yanlış değil. Yani bizler hep böyle armut piş ağzıma düş şeklinde istediğimiz için hayatı anlamsız bulabiliyoruz. Doğruyu yanlışı karıştırıyoruz birbirine. Ama e, bu neye benziyor biliyor musunuz? Şimdi hayat size hep böyle çok güzel gelmiş olsaydı, ha, e, nasıl söyleyeyim, hazır yapılmış Lego almaya benzerdi bu iş. Lego ne işe yarar? O küçük parçaları birleştirir, kendinize başka bir şey yaparsınız, bir şey yaratırsınız. Ama işte size at şeklinde Lego verdiler. Böyle bir Lego almanın ne manası var? Yani Lego tamam, bir at oyuncak, bir at aldın tabii oyuncak olarak görebilirsin ama Lego'nun amacının dışına çıkmış oluyorsun. Hayat sana böyle her şey hazır, güzel gelmiş olsaydı o zaman cennette olurdun zaten, burada olmazdın. Dolayısıyla o anlamı kendin yaratmalısın. O Legoları birleştirip kendine sen e, Ne, ne yapacaksın? <laughs> Sen belirleyeceksin. Yani kendine faydalı bir şey de yapabilirsin bu parçalardan. Kendini öldürecek bir şey de yapabilirsin. Dolayısıyla hazır Lego almanın bir manası yok. Ee, alırsın paket halinde kendin bozarsın, takarsın, habire bir şeyler yaparsın. Şimdi bu burada biz sürekli hep dışarıya baktığımız için, kendime bak, kendimize bakmadığımız için, yani ben de yapıyorum aynı hataları çoğu zaman. Eleştiriyoruz. Eleştirilerin hiçbir faydası olduğunu ben görmedim şimdiye kadar. Olumlu eleştiriler yapılabilir ama bunu anlamak için karşınızdaki insanın biraz daha üst seviye olması lazım. Yani o verdiğiniz bilgiyi alabilecek birisi olması lazım. Dolayısıyla eleştirdiğin anda ya da yargıladığın anda yargılanmaya başlarsın, eleştirilmeye başlarsın. Ee, önce kendi kendinizi eleştirin, yargılayın. Mesela o yargıladığınız insanların durumunda siz olsanız ne yapardınız? Uzaktan, hariçten gazel okumak kolay diye bir laf var ya. Ha, ben olsaydım şöyle yapardım. Ya gerçekten yapar mıydın acaba? O durumda o hisleri yaşadın mı hiç? Yani o zor durumda kaldığında eleştirdiğin bir hareketi yaptı. Belki sen ondan daha kötüsünü yapacaksın. Onu bilmiyorsun işte. Yani o hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi olmuyor. <clears throat> O yüzden e, çok yargılamayın öyle gördüğünüz her şeyi. İşte şu iyi yapmış, bu kötü yapmış falan değil o iş. Şartlara bağlı. Onun ne yaşadığını bilmiyorsun. Onun ne düşündüğünü bilmiyorsun. Onların e, oraya nasıl geldiklerini bilmiyorsun. Yargılamak kolay olur. E, şey yapmak lazım bence. E, insanların öz saygılarını beslemek gerekiyor. Karşınızdakini utandıracağınıza, küçük düşüreceğinize, bu sizin egonuzu tatmin eder. İşte bu eşkıyalık böyle oluyor. Okulda çocuklar yapıyor mesela. Önüme gelene bir tekme diye saçma sapan bir oyun vardı. Hala var mı bilmiyorum. Birkaç kişi böyle kol kola girip bir araya gelip güçlü bir şey oluştu, çete oluşturuyorlar. Önlerine gelen zavallıları da tekmeleyerek gönderiyorlar falan. Bu da onları daha güçlü hissettiriyor kendilerine. Hadi çocuk bunu yaptı diyelim. Şu büyük insanlar daha kötüsünü yapıyor. Yani aslında iyi büyümüyorlar insanlar. Fiziksel olarak büyüyorlar ama e, kafa olarak küçülüyorlar. Yani beş yaşında bir çocuk saçma sapan bir şey yaptığında güleriz, ay ne sevimli deriz ama aynı şeyi elli yaşında adam yaptığında, yirmi beş yaşında eşek kadar herif yaptığında öyle sevimli olmuyor. Dolayısıyla Yani e, sözün özü şu, hayatın anlamlı olmasını beklemeyin. Kendiniz bir anlam yaratın. Yani burada örnek alınacak bir sürü insan var. Bunlar bir anlam yarattığı için onları bazıları örnek alır. Yani güzel bir beste yaptın mesela. Ve insanlara bu bir keyif verir. Sanat, özellikle müzik, sanat dallarının en tepesindedir. Çünkü frekanslarla ilgilidir. Uygun frekansları bulup insanları ciddi anlamda etkilemek, ağlatmak, neşelendirmek mümkündür. Duygulandır, duygularını harekete geçirmek mümkündür. Her şey duygularla ilgili. Sağlığımız duygularla ilgili. Yani bir şeyi düşündüğünüzde o geçmişte yaşadığınız olayda ortaya çıkan duygular aynen şu an yaşamamanıza rağmen yine çıkıyor. Çünkü aynı hormonlar devreye giriyor. Hormonlar duyguları tetikliyor, duygular hormonları tetikliyor. Her şey birbirine bağlıdır. Hepimiz birbirimize bağlıyız. En temelde bitirmeden önce şöyle bir şey diyeyim ben. Aslında işin özü çok basit, çok klişe bir şey söyleyeceğim. Bu dünyayı sevgi kurtaracak diye bir şey söyleyeceğim. Sevin ya. Yani ne bileyim ben, hayvanları, bitkileri sevin, insanları, gerçi her insan sevilmez. Bazıları çok lanet oluyor da. Ee, masum canlıları sevin ve yardım edin. Yani e, çünkü yardım ettiniz mi maneviyata ulaşırsınız. Yani insanı geliştirecek olan, mutlu edecek olan uzun vadede vermektir. İlla maddi olarak düşünmeyin bunu. Paradan bahsetmiyorum. Yani küçük bir iltifat ya da çiçek ya da bir yazı olabilir. Bu bir şey olabilir. Yani herhangi bir şey olabilir. Sarılmanız bile yetebiliyor bazen. Koşulsuz sevmek gerekiyor. Sonunu düşünerek hareket ederseniz, sonuca odaklı hareket ederseniz bence bu yanlış. Yani sonunu düşünmeden doğru bildiğiniz ne varsa onu yapmanız lazım. O zaman uzun vadede mutlu oluyorsunuz. Rahat oluyorsunuz. Mutluluk bir ütopyada. Huzurlu oluyorsunuz yani, onu söyleyeyim. Yoksa başka türlü işte kişisel gelişimde anlatılan bir sürü şey var, saçmalık var. Öyle olmadığını biliyorum. O da artık gerisi size kalmış. Sizi geliştirecek olan bu zorluklardır. Zorluklardan korkmayın. Çünkü korktuğunuz şeyi yaratırsınız. Ne kadar çok, zaten amaç bu. Sizi korkutmak, kaosa, paniğe kapılmanız. Paniğe kapıldığınızda yanlış karar verirsiniz. Korktuğunuzda e, belki de hayali bir şeyden korkuyorsunuzdur. Onu kullandılar işte iki seneden fazla zamandır hayali şeylerle korkutuyorlar insana. O cısları falan böyle boş boş bir şeylerle yaptılar. Nasıl kandırdılar insanları ya? Hayret bir şey. Yani e, korktuğunuz şeyi yaratıyorsunuz. Korkmadığınızda korkulacak hiçbir şey yoksa niye insan strese girsin?
Gerçekten neden korkmanız gerektiğini ya da neden korkmamanız gerektiğini tespit etmeniz lazım. Bu da bilgiyle olur. Bu da çalışmakla olur, araştırmakla olur. Kendinizi geliştireceksiniz yani. Budur. Ve anlamı siz katacaksınız. Ki bir başkası da gelsin sizden feyz alsın, ne bileyim ben. Neyse. Yeter herhalde. Başka bu konuda bir ilgili bir sürü şey anlatılır da çok da e, gerek ya, ben işin özünü anlattığımı düşünüyorum. E, ne dedim en son? <laughs> Dünyayı sevgi kurtaracak dedim. Eh kurtaramıyorsa kimse kimseyi sevmiyor demektir. O zaman yaşamaya da hakkın yok demektir. Yani böyle bir cehennemde yaşar gidersin. Kendinize iyi bakın. E, sevgiler, saygılar.